Cuma Vakti. Cuma Vakti. Bu program Bursa İl Müftülüğü tarafından hazırlanmıştır. Bir ayet meali.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz! Hesabın görüleceği gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. İbrahim Suresi ayet kırk bir.
Hadisi Şerif.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kelimetani hafifetani alel lisan, thakiletani fil mizan, habibetani iler rahman, subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dile hafif, mizana konduğunda ağır gelen ve Rahman olan Allahü Teala'yı hoşnut eden iki cümle vardır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Ben Yüce Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tekrar tenzih ederim. Bu hadisi şerifi İmam Buhari, İmam Müslim, Tirmizi ve İbn Mace rivayet etmişlerdir.
Günün sohbeti.
Kulun Rabbi ile buluşmasının en güzel vesilesidir namaz. Ve bu buluşma esnasında kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Namazın her bir rüknü ayrı ayrı anlam ifade etmekle birlikte kulluğu, Allah'a itaati, teslimiyeti ve acizliği en güzel ifade eden rükün secdelerimizdir. Bu özel buluşma anına mekan kılınan mescit de ismini secdeden alır. İslam'ın en önemli sembollerinden olan mescitler, tarih boyunca Müslümanların gerek ibadet gerekse sosyal hayatlarında önemli rol üstlenmiştir. Medine'ye hicretin ardından ilk iş olarak mescit yapımıyla ilgilenen Hazreti Peygamber, mescitlerin Allah katında en makbul mekanlar ve Allah'ın evleri olduğunu belirtir.
Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder ayeti gereği mescitlerin hem maddi anlamda imarına hem de manevi anlamda imarına önem verir ve teşvik eder. Alınların secdeye değdiği, inananlara birlik ve beraberlik şuuru kazandıran mescitlerin her biri çok değerli olmakla birlikte Allah Resulü şu üç mescit hususunda Müslümanların daha bilinçli davranması gerektiğine dikkat çeker. Ancak üç mescide ibadet maksadı ile gitmek üzere yolculuğa çıkılabilir. Benim şu mescidim, yani Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram ve Mescid-i Aksa. Yapımı esnasında temeline ilk taşı bizzat Hazreti Peygamber tarafından konulan Mescid-i Nebevi, Yesrib'i Medine'ye dönüştüren, medeniyetle buluşturan özel bir mekandır. Medine'nin kalbinde bir ilim ve irfan merkezi olarak Müslümanlara hizmet etmiştir. Resulullah kendi mescidinde kılınan namazın Mescid-i Haram dışında herhangi bir mescitte kılınan bin namazdan daha hayırlı olduğunu bildirir. Bu yüzdendir ki cennet bahçelerinden bir bahçe diye nitelediği eviyle minberi arasındaki alanda namaz kılabilmek için inananlar adeta birbirleriyle yarışırlar. Bununla birlikte Mescid-i Nebevi'ye yapılan yolculuk, Hazreti Peygamber'i göremeyen sonraki nesillerin onun mübarek kabrini ziyaret ederek teselli bulmalarına da vesiledir. Yeryüzünde bilinen en eski mescit, Müslümanların kıblesi Mescid-i Haram, müminler tarafından giderek artan bir ilgiyle asırlardır ziyaret edilen en faziletli mescittir. Yoluna gücü yetenlerin onu ziyaret ederek hac ibadetini ifa etmesi, Yüce Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır. Allah Teala'nın emniyetli ve saygın bir mekan kıldığı Mescid-i Haram'ı ziyaret geleneği, oğlu İbrahim aleyhisselam ile birlikte Kabe'yi inşa eden Hazreti İbrahim'den sonraki nesillere kalan en güzel mirastır. Asırlardır Müslümanlar gece gündüz demeden günün her saatinde Mescid-i Haram'ın feyzinden istifade etmeye ve Allah'a layık daha iyi bir kul olmaya gayret gösterirler. Dünyanın her yerinden hac ibadeti için gelen farklı ırk, dil ve renkteki müminler, Mescid-i Haram'da birlikte Allah'a kulluk etmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşarlar.
Sevgili dinleyiciler, Allah Resulü'nün ziyaret edilmesini teşvik ettiği diğer mescit ise Mescid-i Aksa, Mukaddes Ev Beytül Makdis'tir. Bu kutsal mescit Müslümanların ilk kıblesidir. Hazreti Peygamber miraca çıkmadan önce geceleyin Mescid-i Haram'dan çevresi mübarek kılınan Mescid-i Aksa'ya getirilmişti. Orada Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti İsa'nın da aralarında bulunduğu önceki peygamberlere namaz kıldırmıştı. Önceki ümmetlerin kıblesi olarak geçmişten emanet alınan ve İslam kültüründe çok değerli bir konuma yükselen Mescid-i Aksa bugün yalnız bırakılmıştır. Bir zamanlar içerisinde eda edilen namazların huşuyla dökülen gözyaşları artık zulüm, baskı ve çaresizlikten duyulan acı ve üzüntü nedeniyle dökülmektedir. Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram ve Mescid-i Aksa. Her biri peygamberler tarafından inşa edilen ve bize miras kalan çok kıymetli üç emanettir. İslam'ın en kutsal mescitleri olan bu özel mekanların ayrıcalığının farkında olmak ve onları hem maddi hem de manevi bakımdan mamur kılmak ve ayakta tutmak Müslümanlar olarak hepimizin sorumluluğundadır. Her Müslümanın imkan elde ettiği takdirde bu üç güzide mescidi ziyaret edip ibadetlerinin sevabına nail olabilmesi duasıyla Allah'a emanet olun.
Cuma Hutbesi.
Muhterem Müslümanlar, bizler bir çevrenin içinde ve bir çevreye muhtaç halde yaratıldık. Çevremiz bizler için hayat demektir. Hayatın rengi, ahengi, dirliği ve birliği demektir. Kainat Cenab-ı Hakk'ın eseri ve insana emanetidir. Bu sebepledir ki yeryüzünün şerefli halifesi olarak bizler bütün insanları, canlı cansız bütün mahlukatı korumakla, onlara karşı şefkatli ve merhametli olmakla yükümlüyüz. Bu sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizde çevremizle birlikte bizler de ihya oluruz. Aksi halde zarar görecek olan sadece yeryüzü ve gökyüzü değil, aynı zamanda hepimiz ve geleceğimizdir. Aziz müminler, son günlerde yaşadığımız afetler hepimizi derinden üzdü. Bir yandan sellerin açtığı yaraları sarmaya çalışıyoruz, diğer yandan ciğerlerimizi dağlayan orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Böylesi zor günlerde şunu bir kez daha hatırlamalıyız ki, sel, heyelan, yangın, deprem, kuraklık ve salgın hastalık gibi afetler karşısında can ve mal kaybımızı en aza indirmek ancak gerekli tedbirleri almakla mümkündür. Zira tabiat olayları sünnetullah, yani ilahi düzen ve kanunlar gereği sebep-sonuç ilişkisi içerisinde meydana gelmektedir.
Dolayısıyla bir mümin sorumluluğunu ihmal edip göz göre göre afetlere kapı aralayamaz. Yeryüzünde dengeleri bozacak adımlar atamaz. Nitekim afetlerin kötü neticelerinin önemli bir kısmı insanoğlunun kendi hata ve ihmalleri sebebiyledir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. O halde sel, heyelan ve deprem riski bulunan bölgelerde tabiatın dengelerine, bölgenin gerçeklerine uygun doğru ve sağlam adımlar atalım. Yangınlara sebebiyet verecek ihmalden ve sorumsuz davranışlardan uzak duralım. Ormanlarımızı bilerek yakan, vatanımıza göz diken, milletimizin canına kastedenlere gelince, dünyada ve ahirette Allah'ın, meleklerin, insanların ve diri diri yanan bütün canlıların laneti onların üzerinedir. Onlar her iki alemde de yaptıklarının cezasını çekeceklerdir. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Öyleyse geliniz, üzerimize düşen sorumlulukların idrakinde olalım. Acı tecrübelerden ders alalım. Güvenli bir hayat için afetlere karşı hazırlıklı olalım. İçinde bulunduğumuz yaz günlerinde başta orman yangınları olmak üzere her türlü afet ve acil durum anlarında duyarlı olalım ve yetkili mercileri haberdar edelim. Bu vesileyle afetlerde hayatını kaybeden kardeşlerimize Rabbimizden rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Gününüz aydın, cumanız mübarek olsun.